Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Ivır Zıvır'a hoş geldiniz. Temu akımına ben de dahil oldum. Temu'dan birkaç gereksiz veya kimisi için gereksiz, kimisi için gerekli birkaç malzeme siparişi verdim. Gelin isterseniz yakından bakalım. Evet, gördüğünüz gibi enteresan bir terlik. Evet, e, bildiğiniz plastik terliğin biraz daha estetik hale getirilmiş hali. Şu alt tarafında ayak tabanlarına masaj yapan kısımlar var. Yalnız kokuları aşırı derecede Çin plastiği kokuyor. E, evet, tasarım konusunda Çinliler artık daha dikkatli olmaya başladılar. Fakat ben kırk kırk bir numara vermiştim. Bana kırk iki kırk üç gelmiş. İnşallah olur ayağıma. Evet, büyüklerden devam edelim ki birazcık yer açılsın. Bu e, günlük kullanım için almış olduğum bir çanta. Evet, kaliteleri çok kötü değil ama ekranlarda, yani bilgisayar ekranlarında gördüğümüz gibi de değil. Evet, gördüğünüz gibi şurada sanırım anahtarlık koyulabilecek bir küçüklükte bir cep yapmışlar. Buraya da cüzdan koyulabilir. Gördüğünüz gibi burası şifrelemek için, yani şu kısımlar geldiğinde kilitlemek için, yani açılmasını istemediğimiz kısmı kilitlemek için şuraya tekrar bastığımızda ikisi de açılıyor. Evet, içinde Bir cep daha var. Evet, çok cepli ve iç içe geçmiş. Gerçekten kullanımı güzel. Şuradan cep telefonumu şarj etmek için şarj kablosunu çıkarabileceğimiz bir yer var. Buradan elle taşımak için bir kısım var. Şurada da bazı eşyalarımızı koymak için bir üst yer daha var. Evet, önümüze astığımızda şu şekilde duracak. Günlük kullanım için bir çanta. Evet, vakum box set. Enteresan. Ne aldığımı bile anlayamadım. Ha, evet. Bu da bir termos. Evet. üç adet bardağı olan. Evet, ne demiş? on iki saat sıcak tutar ve on iki saat soğuk tutar demiş. Evet. Bakacağız. Evet, iç kısmı bu şekilde. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde çantamızın içerisine yerleştireceğimiz ve ayrı ayrı kullanabileceğimiz bir termos. Evet, bir de buna bakalım. Evet, bu sanırım tornavida seti. Evet, gördüğünüz gibi ufak tornavidaların çeşitli uçlarının olduğu bir tornavida seti. Arkası döner yapıya sahip. Evet. Bu arabanızda, çantanızda taşıyabileceğiniz gayet kullanışlı bir tornavida seti. yirmi dört tane ayrı ucu var. Evet, şu plastiği biraz kalitesizmiş ama zaten başımıza gelecek bazı şeylerin farkındaydık. Evet, bir adet Kulaklığımızı takmak için bir aparat. Yanında çift taraflı bir yapıştırıcı gelmiş fakat pek sağlam gözükmüyor. Bunu da bilgisayarımızın yakınında bir yere kulaklığımızı asmak için kullanacağız ama şurası çok ince geldi. İnşallah kullanabiliriz. E tabi ucuz parçalar, Çin'de üretilmiş plastikler anca bu kadar olur. Şunu sona ayırmak istiyorum. Evet, burada da gördüğünüz gibi bilgisayar kablolarını düzenlemek için kullanılan cırt. Ee, birkaç ayrı modeli vardı. Ben biraz daha kaliteli olan modelini seçtim. Ama bu, bunlar gerçekten kullanışlı. Evet, bu da e, yere yapışıp halılarımızın kaymamasını sağlayan kaydırmazlar. Bunları bu şekilde halıların altına belirli aralıklarla yerlere yapıştırıp halının da arkasına yapıştıracağız ve halıları bunların üzerine yapıştırdıktan sonra halılarımız kaymayacak. Evet, bunlar da çeşitli işler yaparken sıkıştırmak için gerekli olan küçük mandal şeklinde mengeneler. Evet, gayet kullanışlı. Bu kısımlar biraz daha yumuşak. Sıkıştırmanın şekline göre hareket ediyor. Bunların da işe yarayacağını düşünüyorum. Evet, bu da telefonumuzu, kulaklığımızı ve saatimizi aynı anda şarj etmek için kullanacağımız bir şarj ünitesi. Evet, içerisinden bir adet Type C kablomuz çıktı ve evet, katlanmış şekilde kendisi. Yani katlanabilir olması seyahatlerde de giderken yanımıza alabileceğimiz anlamına geliyor. Evet, bir adet kullanma kılavuzu. Evet, gördüğünüz gibi şurada açıp yerleştirmek için bir ayaklık. Kulaklığımızı, telefonumuzu ve saatimizi koymak için bir yer. Evet, inşallah çalışır.
Evet, gelin isterseniz şimdi bunu deneyelim.
Önce şu jelatinlerinden bir kurtulalım. Evet. Şu kısma kulaklığımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şarj etmeye başladı. Bu kısma telefonumuzu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi o da şarj etmeye başladı. Şu kısma da saatimizi koyuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi üçü de şarj olmaya başladı. Evet, seyahatlerde kullanmak için gayet uygun geldi bana. Yanımızda üç ayrı şarj aleti taşıyacağımıza bunu alırız ve rahat rahat üç cihazımızı da şarj edebiliriz.
Evet arkadaşlar, Temu'dan yapmış olduğum alışverişten genel olarak memnunum. Biraz çekinerek yapmıştım. İlk defa alışveriş yaptığım bir platform. Ee, kalite konusunda biraz tereddütlüydüm. Tamam, bazı ürünler kalitesiz ama genel olarak memnunum. Ee, şuna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Temu'dan alışveriş yaparken ve diğer bütün internet alışverişlerinde kendinize bir sanal alışveriş kartı oluşturarak alışveriş yaparsanız çok daha güvenli şekilde alışveriş yaparsınız. Evet, ben genel olarak Temu'dan alışveriş yapmaktan memnun kaldım. Ki bir süre kargonun ücretsiz olacağı söylendi. Eğer siz de alışveriş yapmak istiyorsanız elinizi biraz çabuk tutun. Bu e, kargonun ne kadar süre ücretsiz olacağı hakkında bir bilgi yok. Evet, umarım çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydası olmuştur. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.